Yapan Gazeteciler Cemiyeti yönetimine teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu basın toplantısından sonra şöyle ayrıca bir çay kahve içip sohbet etme imkanı inşallah bulacağız. Cemiyet Başkanımıza da acil şifalar diliyorum. İnşallah eski sağlığına en kısa zamanda kavuşur. Rahatsız olduğunu bugün ben öğrendim. Böyle toplam yaklaşık 24 saatlik bir program yapmak üzere Denizli'ye geldik dün. Dün öğleden sonra saat 4 gibi vardık. Uşak'tan geldik. İlk olarak vatandaşlarımızla şöyle bir dertleşelim istedik. Malum çarşamba pazarı Denizli'de oldukça yoğun olan, hem köylülerin geldiği hem alışveriş için vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde bulunduğu bir pazar yeri. Çarşamba pazarında güzel program gerçekleştirdik. Çok insanla dertleştik. Bir yandan üreticiler, bir yandan fiyatların artması ama maaşlarının yeterince artmaması sebebiyle sıkıntılı olan emeklerimiz, asgari ücretle geçinmeye çalışan işçilerimiz, pazarda alışveriş yapan gençler derken şöyle Denizli fotoğrafının özetini hemen çarşamba pazarında hızlı bir şekilde bir bakıma görmüş olduk. Arkasından merkeze geldik. Çınar Meydanı'nda malum aşure günleri bugünler. Vatandaşlarımızla bir buluşmamız oldu. Orada Denizli'yle ilgili hususları, memleketimizin geneliyle ilgili hususları şöyle bir karşılıklı görüşme imkanımız oldu. Ben belki kısa da olsa bir konuşma yaptım ama daha çok da o meydanda Denizli vatandaşlarımızı dinledik. Sorunları yaşayanlardan bizzat dinledik. Orada da yoğun katılımlı güzel bir programı gerçekleşmiş olduk. Böyle iş biraz hani aşure etkinliğe de başladı ama böyle neredeyse küçük çaplı bir mitinge döndü daha sonra. Sonra devam ettik programımıza. Akşam bir yerel televizyon kanalında canlı yayınımız vardı. Daha sonra bir başka kanalla yine bir mülakatımız oldu. Sabah Denizli Sanayi Odası'nın yönetimiyle geniş bir değerlendirme yapma imkanı bulduk. Çünkü Denizli çok önemli bir şehrimiz.